Ünlü şarkıcı Alişan'ın, 80'ler dizisi ile ekranlara döneceğinin açıklanması ile, şarkıcının sevenleri, Alişan kimdir, kaç yaşında, nereli, sorularının cevabını aramaya devam ediyor. Ağabeyi Selçuk Tektaş'ın vefatından sonra uzun bir süre magazin dünyasından uzak kalan Alişan, televizyon dünyasına döneceğini haberiyle gündemde yerini aldı. Daha önce Cennet Mahallesi, Aynalı Tahir gibi çeşitli televizyon dizilerinde de yer alan 45 yaşındaki sevilen şarkıcı Alişan'ın hayatı. Alişan'ın özel hayatında kullandığı gerçek adı Serkan Burak Tektaş'tır. Alişan, 19 Haziran 1976'da İstanbul Erenköy'de dünyaya gelmiştir ve Bingöllü bir ailenin çocuğudur. Müzik yeteneği, küçük yaşlarda ailesi tarafından fark edilen Alişan, 2 yaşındayken, İbrahim Tatlıses'in, Sabuha, İzzet Altınmeşe'nin, Maden Dağı adlı türkülerini ezbere okuyarak yeteneğini kanıtlamıştır. En büyük çocukluk hayali pilot olmak olan ancak ÖSS'den yeterli puanı alamayınca babasının desteğiyle ilk kasetini yapan Alişan'ın kariyer yolculuğu böylece başlamış oldu. İlk olarak dedesi ve dayısının yakın dostu olan, Prestij Müziğin ortağı Hilmi Topaloğlu tarafından keşfedilen Alişan, sonrasında firmanın diğer ortakları Mahsun Kırmızıgül ve Burhan Aydemir'in de desteğiyle, ilk albümü olarak bahsettiği Aşık Oldum ile ünlendi. İkinci albümü, Sana Bir Şey Olmasın ile Eylül 1997'de piyasaya çıkardı. Albümün çıkış parçası olan, Kralı Gelse adlı şarkı ile müzik dünyasının sevilen isimlerinden biri oldu. Kara Çadır adlı albümünü 23 Nisan 1998 yılında çıkaran Alişan'ın dördüncü albümü, Var Ya, 23 Ocak 1999 yılında piyasaya sunulmuş, beşinci albümü ise 5 Haziran 2001 yılında çıkarılmıştır. 2002'nin Mart ayında Akmerkez Alışveriş Merkezi'nde Yalçın Menteş'le kavga etmesi sebebiyle polis tarafından tutuklanan Alişan hapis cezası aldı. Söz Mü adlı 6. albümünü 25 Kasım 2002 yılında çıkarmasının ardından 20 Mart 2004 yılında, Kalbim Ellerinde adlı albümünü çıkardı. Olay Bitmiştir ve Kimselere Güvenmiyorum, Sevgilerimle adlı son albümünü çıkartan Alişan şarkı söylemeye ve televizyon dünyasında yer almaya devam etmektedir. İstanbul Amatör Futbol Ligi takımlarından Halil Rıfat Paşa'da oynayan Alişan, forvet oynamaktadır ve 10 numaralı formayı giymektedir. Takımın kaptanlığını da yapmaktadır ve Ayazağa Stadında oynanan tüm maçların neredeyse tümünde görüntülenmektedir.